Galatasaray bu sene de şampiyon. Elini kolunu sallayarak şampiyon olur. Fenerbahçe ve Beşiktaş havluyu attı işte. Hocalara da paraları saçtı. Tazminatları ödediler ve gönderdiler. Bunu bir ay önce görememiş miydiniz? Benim son 6 ayda en az 6 tane videom var Beşiktaş ve Fenerbahçe hakkında. Bu hocalarla olmaz. Tazminatları da verirsiniz, gönderirsiniz. Böyle transfer olmaz, böyle hoca alınmaz dedim. Ya bulup getirdikleri adamlara bakın. Edin Dzeko, Immobile neydi? <laughs> Onun adı İtalyan. İtalyan. Arkadaş bu İtalyan Immobile ve adını da söyleyemiyorum. İspanya'da oynadı, İtalya'da oynadı, Almanya'da oynadı, olmadı. Olmuyor da. Sana geldi, sen de oldu mu yani? Olur mu? Niye olsun? Ya sen de niye olsun yani? Edin Dzeko adam emekliliğini almış, gece bekçiliği işi arıyor. <laughs> Anladın? Yani adam görev adamı değil yani, gece bekçiliği işi arıyor. Sen getiriyorsun. Sana gece bekçisi mi lazım abi? Ben yaparım yani. O parayı bana ver, yarısını ver, dörtte birini ver bana, ben yaparım yani. Bunlar 10 senedir böyle hoca alıyorlar, hoca veriyorlar. Arada bir kere Beşiktaş'ın bir Sergen Yalçın piyangosu var. O da Ebu Bakar mı, Abu Bakar mı, onun yüzünden son 3 haftada gidiyordu neredeyse. Herif Arabistan'da anlaşma yapmış. Sahaya çıkmadı. Son 3-4 hafta yenildi Beşiktaş ve averajda şampiyon oldu yani. Hani bir omuz daha atan olsa o da gidecek. Ve bu Aboubakar seni sattı. Arabistan'a gitti. Sonra bunu tekrar dünyanın parasını verip geri getiriyor. Ya bedava gelse almayacaksın işte bu adamı. Bedava gelse almayacaksın. Biraz da onur, biraz da strateji, biraz da beceri yani arkadaşlar yani. Hani biz de siyasetçilere da daha çok muhalif siyasetçilere kızıyor insanlar da işte spor yöneticilerimiz de bunlar yani. Başarısız, garanti başarısız, tasdikli başarısız ve devam. Devam anasını satayım. Ne olacak şimdi? Taraftarlar ne yapacak yani? Ne yapacak ya? Para cebinde, senin cebinde yani. Ne yapacaksın? He? Para senin cebinde.